Ferhat Bozdoğan nerede?
Yanlış yerde arıyorsun.
Bir daha sormayacağım. Ferhat Bozdoğan nerede?
Mezarlıkta. Sana uygun bir yer arıyor.
Burada kanmaz çıkmaz. Hepimizi tek tek kessen ağzımızdan laf alamazsın.
O şerefsizin yerini bana söyleyene kadar hepinize teker teker sıkacağım. Anladınız mı beni?
Sevkiyat ne durumda Cemo?
Abi üretimi çoğalttık. Her gün iki tır mal çıkartıyoruz.
Örgüttekiler neden kafamı şişirip duruyor o halde?
Abi tıbbi malzemenin bin türlüsü var. Hepsini biz üretemiyoruz ki.
Seni gönderelim o zaman Cemo. Durumu bir anlat onlara. Bakalım ne kadar anlayışlı davranıyorlar sana. Yanına bir miktar da tıbbi malzeme lazım olur.
Ne var Nizo?
Abi, Ömer Korkmaz bizimkilerin kahveye gitmiş. Seni soruyormuş.
Ara kahvedekilerden birini biz de hatırını soralım Sırık'ın.
Eğer Ferhat Bozdoğan adam olsaydı burada yanınızda olurdu. Sizi ölüme terk etmezdi. Böyle korkak, böyle şerefsiz bir adam için ölmeye değmez. Cevap ver.
Efendim? Sesimi aç. Herkes duysun beni. Beni arıyormuşsun Sırık.
Yanımda Azrail de var. Her yere bakıyorum. Eninde sonunda seni bulacağız, Bozayı.
Azrail'e selam söyle. Oradakilerin hepsini alsın. Hepsi canını verir benim için. Canı abisinden kıymetli olan var mı aranızda? Azrail'e de sana da kolay gelsin Sırık. Benim adamım öldürmekle bitmez.
Duydun Ferhat abiyi Sırık. Biz onun yoluna canımızı veririz. Senin yoluna bir tek annen baban can verir. Babanın canını almış zaten. Git annenin dizinin dibinde otur da onun canını almasın.
Babamın adını ağzına alanın ağzını dağlarım. Ferhat'a deyin ki Ömer Korkmaz ateş oldu. Onun yerini bulana kadar karşısına çıkan herkesi yakacak.
Bir şey öğrenebildin mi?
Ferhat'tan ölümden korktuklarından daha çok korkuyorlar. Onu öğrendim.
Merak etme. Yerin dibine de girseler bulup çıkartacağız. Benim başka düşüncelerim var. Müsait bir yere gidelim de konuşalım. Sağ olasın.
Eyvallah Cevdet.
Adamları Ferhat'tan nasıl korkuyorsa, Ferhat da gücünü aldığı örgütten öyle korkar. Bunların asıl işi tıbbi malzeme. Bir fabrikaya çökmüşler, örgüt için tıbbi malzeme üretip sevk ediyorlar.
Devlet buna nasıl müsaade ediyor?
Fabrika görünürde bir iş adamına ait. Yasal yollardan üretip piyasaya sürüyorlar. Yani her şey kitabına uygun. Ama örgüt için ürettikleri kaçak ve çok gizli.
O zaman gidelim çökelim fabrikaya. Hem millete faydamız olur, hem de madem adamlarına değer vermiyor, belki malına değer veriyordur da gelir.
Ferhat örgüte yaptığı sevkiyatın bir gün bile aksamasını göze alamaz. İlla ki gelecek. Ama fabrika çok iyi korunuyor. Öyle ha deyince giremeyiz.
Eğer karışmak istemiyorsanız
Bak delikanlı, bu iki oldu. Eğer bir daha böyle konuşursan alınırım. Babanın intikamını almak için yanıp tutuştuğunu biliyorum. Ama intikamını alırken Hamza'ya bir mermi değsin ister misin? Fuat, fabrikanın planlarını, koruma görevlilerinin durumlarının bilgilerini topladı. Bakacağız. Ona göre gireceğiz, ona göre çıkacağız. Benim bu şerefsizler yüzünden ne senin ne de benim adamlarımın canının yanmasına tahammülüm yok artık.
o zaman Fuat'a söyleyin, acele etsin. Benim de burada böyle oturup beklemeye tahammülüm kalmadı.
Kime geldiniz?
Burada için malzeme üretiyormuşsunuz. Merak ettik, bir bakalım dedik. Aç lan kapıyı.
Biz arkaya dolanıyoruz.
Dışarıya çık. Acele et.
Senden mi korkacağım komprador tetikçisi?
Hiç bana bakma. Bu örgütçülerin lisanından hiç anlamam. Ama iyi bir şey söylemediği kesin.
Yukarıda iki kişi var.
Aşağıyı sayamadım desene. Kolonun dibinde fena mevzilenmiş. Gavur gibi sıkıyor.
Şimdi kekliği havalandıracağım. Sakın kaçırma ha.
Önüne gelene sıkıyorsun. Yanlışlıkla Cemil'e de mi sıktın yoksa?
Dediğin eşkalli birine sıkmadım.
Nerede o zaman bu Ferhat'ın en iyi Cemil?
Arayıp bulacağız.
Arayınca yoruluyorum. Yorulunca asabım bozuluyor. Asabım bozulunca da cana bir mermi etmeyen şarjör boşaltıyorum.
Polis aradım, yoldadır şimdi.
İyi. Gönderdiğim malzemeden de bahsettim mi? Konuşabildin mi komiser Ferhat'la? Aniden daldık içeriye. Muhabbetinize engel olmayalım. Ara.
Çok vuruyorsun morfini. Aklın bulanıyor. Yine kazanamayacağın bahis peşindesin.
Boşuna uğraşma. Daha bu tesbih sana geçmez.
Tatar'ı tanırım ben. Bahis kaybettirmez bana. Söyle Cemo.
Alo abi. Tatarlı Ömer Korkmaz burada.
Beni mi sattın lan sen? Fabrikayı nereden biliyor?
Abi Allah belamı versin ki.
Ferhat, ilacım bende. Ya adresi ver biz gelelim tedavi edelim. Ya da buraya gel, burada tedavi edelim.
Fabrikayı sizinle gaz döküp yakarım Tatar. Senin paran yakarsa benim ilacım da adamı yakar.
Bir onu yapamazsın Ferhat. Sen bu fabrikayı yakarsan seni yapıp yakarlar. Bu sefer kaçarın kalmadı. İlla ki geleceksin.
Zo! O Cemo'nun ailesini getir. Hısmı, akrabası, kim varsa getir.
Ben sana dedim. Tatar akıllı adamdır. Kolay teslim olmaz dedim.
Bahis daha bitmedi. O fabrikayı da geri alacağım. Tatar'ın aklını da alacağım.